Rüzgar dayı, rüzgar var bugün vallahi bir yağmur yağdı. Beyler gene yavruları verdik havaya. Bakın bir tanesi sıka düştü. Nereye gitti abi o?
Var.
Yükselmedi mi?
Güneşin o.
Evet, tam güneşe de eski. Bir tanesi de vallahi yırtarsa sıkı. Çok güzel sünecek inşallah. Yavrular da havada. Bu da güneşten tarafa uçuyorlar hep. Bunlar da kafayı çek, taklayı çevirdiler.
Buradan geliyor bak.
Geliyor da güneş var ya dayı la. Ha, yırtacak, yırtacak. Abi rüzgar da yükselse işte. Yırtacak, çok güzel takla. Birden hemen pat diye dönüyor. Aleykümselam abi, hoş geldin. Yükselse abi.
Aynen öyle.
Kerim abi hoş geldin. Beyler cümleten hoş geldiniz. Gelen abiler beğeni el atın. Yavrular burada. Bir tanesi yırttı, Allah izin verirse. Çok kısa bir zamanda seyrederiz onu da. Ergün abi burada da çok yağdı ya.
Abi Ufuk abi yemin anahtarını istiyor ya.
Benim Zafer abi.
Sana verdim ya la.
Tamam. Sağ ol.
Abi işte daha sırttan daha yavru uçuruyoruz reis. Göreceksin, hazır kuşlar var, getirdim ya. Anahtarını bekliyorum işte. Anahtarını bekliyorum abi. Ne yavruları kovalıyor işte. Ağırlığı yavrulara verdik abi. İki kümes yavru var. Kuş sıktan çıkaydı, birini sıka düşürdük. Sağ ol Kerim abi. Allah razı olsun. Sıktan çıkaydı mı? Çıkmadı abi. Aa bak bir oraya gitti dayı, bizim mi o? He? Bizim yavru mu o? Hangisiydi o? Boz dumanlı kirli yavrudur.
Ya.
Dumanlı kirli yavru burada abi la. Aha dumanlı kirli yavru. Boz dumanlı kirli inmiştir abi.
Ondan
Aa sırttaki geldi. Sırttaki geldi abi de. Bozkirli yavru, bozkirli perçemli yavru yaptın. O indi.
Yavru uçuruyoruz baba, yapacak bir şey yok. Bunlar da yeni yeni kafayı kaldırıyor. Bunlar hep seyrettireceğiz işte, Allah izin verirse. Bunlar da mutlu olduğumuz yavrular. Bozkirli yavru indi abi oraya. İndir indir Aydın abi, yoruldular, indir.
Ben de bir arasında da bozkirlikler çok yavru bu ara.
Yere uçuyor abi, yere yere. Yere uçuyor.
Ha geliyor.
Kalktı mı?
Yavru geliyor.
Ha, geldi. Aferin. İndir dayı indir. Arkadaşlar dokuz buçuğu kaçırmayın bugün. Bakın o terastan aldığım kuşların hepsini çıkartacağım canlı yayına. Kaçırmayın yani. Ha, attığın uçar ki. Vallahi yağmur yakalandım bugün var ya, perişan oldum. O hangisi dayı? Dumanlı yavru mu? Yok, boz dumanlı yavru. At da başka yere inmesin daha, yoruldu iyice.
Yok yok inmez abi. Elimizde hazır dursun da yavru.
Evet, akşam dokuz buçuğu kaçırmayın. Arkadaşlar iyi kuş isteyenler. Bakın orada da dört beş tane yavru atacağım. Alın uçurun bir görün bakalım o alalar nereye gidiyormuş, nasıl oynuyormuş, herkes bir görsün. Kuşların hepsinin soyu çok eskiye dayanıyor. Akşam çıkartacağım kuşların hepsini. Vallahi burası er meydanı. Burada çok böyle isimli abiler vereyim uçur diyorlar. Ama o zaman uçum yerimiz yoktu. Kimse, herkes veriyordu. Şimdi uçum yerimiz var. Şimdi millet yanaşamıyor. Er meydanı burası. Şuna da geç kaldık aslında. Şunu biraz daha erken uçursaydık daha iyi olurdu. Burası büyükler tayfası beyler. Aferin lan bozkirli.
Gel. Gel.
İçeride. Boz perçem yavruyu da boz dumanlı kalmış. Burası büyükler tayfası arkadaşlar. Şimdi küçükler tayfası var. Şimdi orayı açacağız küçükler tayfasını. Yeni uçanlar var. Sizden ricam sadece beğeni yapsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni yaparsanız sevinirim. Burada bakacağız işte bu yavrulara. Bunları koyak öbürlerini uçurak mı? Rüzgar akşama doğru gene hızlanır dünkü gibi. Onlar uçuramayız gene ya. Bunlar uçuruyoruz, onlar uçuramıyor.
An- Anahtar üzerinde. Şeyin üzerinde.
Tabii tabii şunları koyak da abi.
Ver ver.
Şurayı açak. Dediğim gibi burada da küçükler familyası var abi. Küçükler burada. Yeni uçumun alanlar burada. Sen daha sendekini uçurmadın mı ya? Uçur da bir seyretsene abi. Vallahi beyler bugün bir tane kuş atacağım. Füme perçemli bir kuş. kırk sefer atlıyor kuş. Bak. otuz sefer kırk sefer atlıyor ama çok kısa kısa. on metre, on beş metre. İsteyen varsa sabahleyin de seyrettiririm kuşu. Bir abimiz sıkışmış getirdi bunu ver diye. Onun adına satacağım, haberiniz olsun. Bir abimiz sıkışıklığını gidermek için vereceğim. Uçurucu kendisi. Sincan'da uçuruyor Saraycık'ta.
Onun adına vereceğim. Kuş abartısız söylüyorum, otuz tane atlıyor yani. Ama on metre, on beş metre, otuz sefer çıkartıyor. Füme bir dişi. Perçemli füme dişi. Baba.
Kapalı, kapalı kaydırdılar mı?
He? Zorla uçacaklar. He? Geleyim ben de. Geç bakayım. Geç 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 geç. Kümese. Yürü kümese. Yürü. Yürü kümese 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 kümese. Yürü.
Ne koymuşsunuz bu?
Ben koymadım ki abi buraya. Yürü kümese yürü. Hadi. Yürü bakayım. Yürü. Hadi kümese. Heh. Gel. Hadi bak. Bunlar da yeni uçacaklar abi. Bak yavrular. Gök düzelmiş mi? Gözü düzelmiş. Salla poşet Aydın abi, arkanda var.
Olayı bunlar.
Arkadaşlar beğeniye bir el atmayalım ya. Şakir abi hoş geldin. Salla salla, onlar kaşındı. Salla hepsini bir uçur. <laughs> Ver bana bak ben bunları nasıl. Şşş. Şşş. Ha şu şerefsize ne oldu lan? Bulutta. He? Hepsinden yukarıda uçuyordu bu şerefsiz. Şşş. Abi hepsinden önce o uçtu, yükseldi. Onda bir şeylik var ya. Şşş. Bunlar yeni uçanlar beyler. Daha yeni. Uçumunu alanlar yani, yeni yeni uçmaya heveslenenler.
Koyak şunlar şu üçünü bir atak dayı bozkirliyle.
He?
Bunları koyak da bozkirliyi dumanlıyı bir atak. Bu boz dumanlıya ne oldu abi? Onda bir şeylik var.
Sen ateşlenmiş.
Değil mi?
Ve ateşlenmiş.
Böyle her, herkesten çok o uçuyordu.
Gökte de var. Beyaz gökte de var.
Gökü de uçurmayız. Dumanlıyı uçurak.
Bozkirliği, dumanlıyı. Onlar dışarıda bırak.
Geç bakayım hadi.
Ak kuyruğu var. Sıra.
Tamam bu ak kuyruk işte. Bozkirli ak kuyruğu uçurak. Bozkirli uçurak. Şu küçük dumanlı yavruyu uçurak. Senin o büyük dumanlı yavru var ya onu uçurak.
O dumanlıyı da.
Arkadaşlar beğeniye el atmıyoruz mu? Para almıyorlar ya beğeniye. Beğeni yaptığınız zaman kimse para istemiyor, haberiniz olsun. Geç. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Gir bakayım hadi, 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 hadi. Hadi. Gir. La şuna ne oldu? Herkesten önce bu uçuyordu. Şerefsiz. Geç yukarı. Nerede dayı sopa? Bozkirleri atak dayı. İki bozkirli. Dumanlı yavruyu. He. İşte, işte. Bir duman daha yavru var dayı. Onu da at tamam. Bir tane daha vardı ya. He. Şşt. Küçük dumanlı yavruyu da atsana dayı. Şşt.
Değil mi o duman?
Bir tane attım. Bir tane daha olacak. Şşt. Bir de ayağında alkol olan var ya. Şşt. Heh. Şşt. Şşt. Ya bak ya. Boz dumanlı kirli yaptı şimdi. Şu üçü bir yükselsin bakayım dur.
Hah. Yükselin şöyle ya. Şşt. Abi öyle uçuruyoruz baba işte. Bozkirli kuyruk orada bak. Şunlar bir gitse bozkirli kuyruğun yanına. Şşş. Heh.
Bu üçünü beraber ayar.
Dedim ya bir de dumanlı yavru da var da o şey o dumanlı uçmadı ya, o da uçmadı.
Ufak. Dumanlı ufak.
Yükseliyor, iyi yükseliyor dayıla.
Bunlardan ufak.
Ufak da o iyi yükseliyor. Daha V S uçmaya. O boz dumanlı kondu ya. O yüzden kondu. Yoksa o daha çok hevesli bunlardan. Pire gibi la. beş dakika indir, dinlenirirler bir daha uçarlar. Dayı bunlardan bir şey olmaz. Daha yere kadar iniyorlar. Daha ne yapsınlar? Evet beyler. Akşam dokuz buçukta bekliyorum müsait olanları. Haberiniz olsun. Harbiden bomba kuşlarla karşınızdayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.